Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival'a devam ediyoruz. Ben birazcık kasıldım. Birazcık dedim, birazcık demir topladım. Yani böyle zırh falan yaptım. Bu arada kazmamın canı bayağı azaldı. Böyle bir şekil yaptım evime. Böyle topladıklarımı görüyorsunuz. Hızlıca madene inip full set olmak istiyorum. Şu an dört tane demirim kaldı sadece. on iki tane demire ihtiyacımız var. Yani sekiz tane demire ihtiyacımız var. Buradan bir yerden mineshaft bulmuştum ben. Ee, neredeydi o? Şuradaydı galiba. Burada yok, burada değilmiş. Boşuna gelmişim ben buraya. Şimdi bu arada bir başka bir ses <laughs> duyuyorsunuz. Düğün oluyordu, ondan geliyor. Neyse. Burası. Heh, mineshaft burası. Yok ne? Bu ne? Crafting table lan. Ben yanlış yerden ee, buradan da gidilmiyor. Ben nereden gideceğim mineshaft'e? Ha, buradan ya. Oo! Bir şey diyeyim mi? Ben buradaki demirleri sanki toplamıştım ama neyse. yedi tane demir toplayalım, sonra birazcık mineshaft buluruz. Çok bakmadım ben buraya. Aa, spawner var ya. En sevmedim. Hayır, hayır, hayır. Ya zehirledi. Mağara örümceğinden nefret ediyorum ya. Mağara örümceklerinden nefret ediyorum. Bak bak nasıl zıplıyor bir de. Hayır. Ya bak. Geleceksin. Vursana oğlum. Kılıç yapacağım ben ya. Şu an çok zengin değiliz. O yüzden tahta kılıç yapıyorum hemen. Ya ta tahta daha önemli. O yüzden taş kılıç yapıyorum. İp, çiz ip çıkması güzel aslında. Ya bak gene zehir yedim.
Hayır, zehirleme. Selamünaleyküm. Hop hop. Öleceğim. Öleceğim, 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 öldüm, öldüm. Bak gelmiyorsun, orada kal. Orada kal, orada kal. Canım fullensin. Canım fullensin be. Şunları at. At şunları. Bak gel, gel, gel. Hayır. Zehirleme beni. Kaç tanesiniz siz? Tam iki tanesine birden vurdum. Öleceğim biliyor musun? Ah, hayır, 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 hayır. Gel. Geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. Aa, orada da mağara örümceği var. Hayır. Hayır. Öldüm. Bir şey diyeyim mi? Ölürsem bir daha gelemem. Tamam. Kimse oyun modunu değiştirme değiştiremezsin demedi sonuçta. Şuradakini hemen kırayım. Bak gene çıktı oraya bir tane. Hayır. Of. Gel. Of ya, öldüm kesin ben var ya. Gelme. Uf.
Ne oynadım be. Mağara örümceğinden nefret ediyorum bu arada. Şu ipleri alıyorum, belki yay falan yaparız. Bu arada yemeğim bitti ya, çıksam iyi olur. Ya da mağara örümceğin olmadığı taraflara gidersem daha güzel olur. Şimdi. Uf. Aa, bir şey diyeyim mi? Mağara örümceğinden herkes nefret ediyordu bu arada. Hem böyle daha hızlı, daha çevik gibi bir şey. Hem de zehirliyor. Eski zehri yarım kalp bırakıyor da. Aa, aa. Yemeğim bitti bu arada. Yemeğim yok ki hiç. Yukarı çıkayım. Hiç sandıklı vagon yok mu ya? O kadar gelmişiz Mineshaft'e. Orada ben çıkış yolunu bulamayacağım kesin ama. Buradan değil. Buradan. Heh, çıkıyoruz buradan. Buradan şöyle. Ee, buradan yukarı. He? Çok mu yanlış yere mi geldim ya? Aşağıda gelen mağara örümceği var ya. Peşimi bırakmadı bunlar da. Heh. Tamam. Sonra şuradan. Yemeğim azaldı ve iki buçuk kalp canım var. Bu arada ölürsem, bu arada oyun komutla şey yapsam bile envant nereye geldim ha? Ha, buradan da. Şimdi ee, tamam geldik. Oh be. Rahatladım valla. De, yok buradan gideyim mi? Hep karıştırıyorum ben ya. Heh, burası. Çıkıyoruz buradan. Buradan da çıkıyoruz. Oh.
Ne yazdım lan? Bir dakika, hiç şimdi yemeğim yok mu? Bir tane patatesim var ya. Bir tane patates ne, neyime yeter benim. Suyum nerede benim? Bir dakika. Suyumu nerede bıraktım ben ya? Bu arada tarla yapmamız gerekiyor. Onunla başlayacağız. Suyumu nerede bıraktım ben? Böyle gelmiştik buradan. Heh, burada bırakmışım suyumu. Bizim olduğumuz yerde düzlük vardı aslında. Oraya bir tarla yapabiliriz. Ee, geldik şimdi. Heh, bu yok bu. Ya gene <laughs> kaybettim yolu. Ay. Yol neredeydi? Ha, buradaymış. Ama karın doymaz. Bu şeyi de nereden buldum bilmiyorum ki. Bir dakika. Tohumu alıyorum. Birazcık daha tohum bulacağım. Burada yapam... Yok, yapamayız gerçi. Bu arada şunları toplayayım, bu şeker kamışları büyüsün. Bir işime yaramaz ama. Aslında düzlük bir alan yok ya. Ben buradan taşınsam diyeceğim de bayağı güzel maden var burada. Buraya ağaç ev yapacaktık. Dört tane tohum mu? Hayır. Kötü. Hayır ben nereden... Hayır burası çok karışık bu arada. Nereden geldiğimi de unutuyorum bazen. Şuradan mı geldim mesela? Ya ben... Ben mi çok unutkanım yoksa... Karpuz. Karpuz.
O kar-, karpuz çok doyurmuyor ama güzel gene de. Yarım açlık barı doğru. Şansımıza göre dolduruyor aslında. Bir buçuk açlık barı ya da yarım. Neyse şu madenden evimize geri dönüyor. Maden yokmuş ki burada. Aa, kakao çekirdekleri. Bunun kakao, cocoa beans. Bir dakika, ben unuttum bu arada <laughs> harbi nereden geldiğimizi. Buradan çıkıyorduk. Heh, tamam. Şimdi benim neyim eksik? Yok o değil. Oğlum şu zırhlara bak ya. Şöyle bir pantolon. Bir de kask yaptık mı? Artık full demir setim. Ve şimdi yapacağımız şey ise, evet, videonun en eğlenceli kısmında durdurduğumun farkındayım. Ama bitirmem gerek.